Bu işin sonu kötüye varacaktır. Ben size tarihten de misaller verebilirim. Amerika Birleşik Devletlerini gösterebilirim. Bugün New York'ta Hayır, 10 bugün milyon tarih tarih İtalyanca konuşan, bugün tarih İtalyanca konuşan o insan var. Hakkı. New York'ta bugün 10 milyon İtalyanca konuşan insan var. Bunlar kalkıp da biz ayrı efendim kimliğimizin tanınmasını istiyoruz. Burada bir İtalyan devleti cumhuriyeti kuracağız diyemezler Veyahut bir federasyon kuracağız diyemezler. Amerikan vatandaşıdırlar. Resmi dilleri de İngilizcedir. Başka şeyler de var. Dakota eyaleti var Amerika'da. Burada 7 milyon Almanca konuşan insan var. Fakat bunlar kalkıp biz burada özetlik istiyoruz. Federasyon istiyoruz veya bağımsız bir Alman devleti kuracağız. Biz sorun tartışasın diyor. Resmi çözüm bulunsun olacağız. Diyemezler. Onun için sizde Türkiye'de Kürtçe resmi e, eğitim dili olacak. Kürtçe televizyon dili olacak. Ondan sonra bu bölgeye federasyon verilsin. Kürt kimliği tanınsın. Diyemezsiniz. Bunu dediniz Hayır, mi? Peki, bunu parlamentoda tartışalım. Parçalamaya karar verdiniz demektir. Hayır, hayır, hayır. Ülkeyi parçalayacaklar. Ülkeyi bölecek olarak değiliz. Bunu ülke... iyi anlayın. Biz ülke bütünlüğünü yürengeciyiz. Kan yürengeciyiz. dökmek gerekirse biz vatanımızın ürünü için kan da dökeriz. Devletimizi ayakta tutmak için canımızla feda ederiz. Ondan Or haberiniz olsun. Isterim. Yanlış yoldasınız. Kendinizi düzelsin. Eğer, Eğer o yolata ömür uzattınız. hemen bu konuya şey, yani tartıdım.